Maşallah hiçbirinde de bir şey yok ha.
Bakalım ne çıkacak.
Kuş çıkacak, civciv çıkacak. Ne çıkacak Hasan?
Ha, dur bunu bir dönüşünü sökmedik.
Allah'ını sevdiğim çıkacak diye kapağı çıkarıyorum dedin.
Bir düz tornavida gelse alacağım. Düz tornavida, düz tornavida. Koş koş hızlı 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 hızlı.
Az bu tarafa yap bakayım, pistonun tepesini göreyim ya. Kamera girmez mi oraya? Yüksek hararet yapmış Hasan.
Sarmış pis.
Yok, yüksek hararet yapmış. Gömlekler alüminyum ya. Çökme yapmış. Anladın mı? Vay anam vay.